İkramlar lütfen. Bir gökkuşağı popiti ve nefis jelibonlardan oluşan bir tabak. Hayley yenilebilir bir şey istedi. Acaba Rina'nınkinden alabilir mi? Olmaz pembe kız. Aa! Tek başına mı yiyeceksin Rina? Aa, evet. Kesinlikle çok fazla. Bu şefimiz için bir sürpriz. Ama bence işe yarayabilir. Hayley şanslısın. Rina'nın ikramının popit versiyonunu yapıyor. Üzerine pembe sos sürüyor. Vay. Süslemeler olmazsa olmaz. Jelibonlar, şekerlemeler ve daha fazlası. Ah ne kadar leziz görünüyor. Ve neredeyse hazır. İşte buyurun. Al bakalım, yakala. Teşekkürler gizemli adam. Neyi bekliyorsun? Hadi yesene. Pekala Rina, senin seviyene inmeyeceğiz. Nefis ikramlarımızı herkesle paylaşacağız. Hatta ilk ısırığı da sen atabilirsin. Munzurluk peşindeyiz. Pap! Evet. Keşke yüzünün halini görebilseydi. Hanımlar şuna bakın. İki kova dolusu jöle. Hayley için jelibonlu ballı jöle var. Yam yam yummy. Hadi bir ısırık al. Ah, pekala ayıcık. Aman tanrım. Oo, Rina için ballı jöle. Ama işleri nasıl renklendirebiliriz? Demek istediğim Hayley'nin jelibonları var. Düşün bakalım. Buldum. Bu boş kola şişesini dolduracağız. Mükemmel fikir. Şimdi dikkatli ol. Bu yapışkanlığı hiçbir yere bulaştırmadığından emin ol. Aynen böyle. Mükemmel. Şimdi de şekerleri ekleyelim. Evet. Şekerler şişeye dökülüyor. Şimdi de biraz siyah gıda boyası. Biraz boyayı abarttık sanki. Geriye kalan tek şey nefis karışımı karıştırmak. Salla salla salla. Pekala, bence bu kadar yeter. Biraz da soğutalım. Süper olacak. Hayley, bu muhteşemliğe tanık olmak isteyeceksin. Bak. İşte ballı jöle şeker kola. Hadi sık bakalım. Çok lezzetli. Ve rengarenk. Tam bir milkshake gibi.
Hayley de tatmak istiyor. Ha? Ah, tabii ki. Sadece gözlerini kapat ve Rina biraz sıkacak. Yaşasın. Ama verdiği ballı jöle değil. Ekstra buzlu diş macunu. Aman tanrım. Bu hiç hoş değil. Peki. Burada neyimiz var? Önce sen. Tamam. Wow, nedir o? Aman tanrım, çok güzel. Bu sınırlı sayıda üretim. Upuzun sarı saçları var. Ve onun hakkında bilmen gereken bir şey daha var. Stacy, afiyet olsun. Yenilebilir. Bundan daha iyisini düşünemiyorum bile. Barbie, söylemeliyim ki tasarımcının seni çikolatadan yaptığına çok memnun olmuştur. Stacy? Stacy! Aman tanrım, pembe, pes pembe, pembiş. Stacy, az önce Barbie oldun. Ama sen de yenilebilir misin acaba? Sormadım say. Harika görünüyorsun Stacy.
Okay.
Seninki ne açtı? Aha. Bu ne acaba? Gizemli bir pasta mı? Ne kadar garip. Dışı çok iyi görünüyor. Öyleyse neden tadına bakmıyorsun? Belki de pastanın yapıldığı malzemeden yapılmamıştır.
Okay.
Ama yine de güzel sanki. Her iki durumda da T ne olduğuna bakacak. Afiyet olsun tavşancık. Bu T'nin bir süredir sahip olduğu en iyi kek. Çikolata enfes. Kıskandın mı Barbie? Oo. T biraz kirlendin. Çok iyi. Ha? Tracy bir temizlikçiye dönüştü. Barbie ve temizlikçi yeni bir film için güzel bir konu. Pekala, işe başla. Bu T için işe yaramayacak. T, herhangi bir değişiklik fark ettin mi? Bekle. Wow! Kedi kadın sensin. Yani pasta kapıcılarının süper kahramana dönüştüklerini mi düşünelim? Karışık bir durum. Harika görünüyorsun. Şimdi o pastadan tatmama izin ver. Kahretsin. Ha, oyun başladı bayan kedi. Koş! Hey Ames, hey Stace. Bu dondurmalar bomba gibi görünüyor. Ama onu nasıl çıkaracaksınız? Bekleyin. Görünüşe göre Bayan Ames dondurmadan hipnotize oldu. Oreo'lu bir tane. Şahane. Benden önce onu açsan iyi olur. Hayır Stace, cam yenilebilir bir şey değil. Bir fikri var. Şükürler olsun. Keşke bir şeyler yapabilsem. Ha? Wow! Sanırım sihirli mambo jumbo yapıyor. İşe yarıyor. Siz kızlar bu güçleri nereden alıyorsunuz? Ah hayır kızım. Aa, işe yaramadı. Hey hey, izin ver deneyeyim. Süper kadın. Acele et ve hemen günü kurtar. Odaklan, odaklan. Tamam tanrım, o kadar zor değil. Tamam, o zaman bu zaman. Wow! Az önce ne oldu? Ah, keşke sana söyleyebilseydim Stace. Ve oradan nasıl çıkmayı planlıyorsun? Aa, doğru. Stacy dikkatli. Stacy bekle. Ha, ha, dondurmam. Az önce sana saldırdı mı o? Ah, seni aptal.
Dışarı çık Ames. Sen istedin. Al bunu. Stacy dondurmasını bu şekilde istemiyordu. Pekala, sanırım elini yüzünü güzelce yıkaman lazım. Na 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 baba. Amy kes şunu. Hey siz ikiniz. Hazır mısınız? Aa, bu ne? Sanırım içinde bir şey var. Ve ne olduğunu öğrenmek üzereyiz. Göreyim seni. Ah, bu nefis. Ve neredeyse hepsi bitti. Şimdi ne var? Hey, görünüşe göre Stacy henüz bitirmemiş. Pekala. En azından elinde bu şeker var. Ah, bir dakika. Yakaladım Stacy. Ah, hayır yapamazsın diyor Stacy. Ah evet, korkarım yaptı. Ah, bu hiç adil değil. Ödeşme zamanı kızım. Bu timsah sadece pipetleri yakalamada iyi değil. Siz ikiniz gerçekten çok olgunsunuz, gerçekten. Hey siz ikiniz, açın bakalım. Rina için çikolata, inanılmaz. Ve makaron da mı var? Şanslı mısın nesin sen? O mısırın burada ne işi var Tanrı aşkına? İyi şanslar bu arada Rina hemen işe koyuluyor. Sen bu işi kaptın kızım. Hadi şu makaronu süsleyelim. Lezzetli mükemmellik. Afiyet olsun. Ah, Nam. Ne yapacağız pembe kız? Ben bunu yemem. Ta ki neler olacağını tahmin ediyorum. Sıkı durun. Hazır mısınız? Oh. Wow, wow, wow. Sadece bir iki tane mısır patlamış. Daha fazla ateş gücüne ihtiyacımız var. Pekala. Bu konuda kesin bir tek yol var. Rina, nefis bir atıştırmalık için her şey. Çok acı. İşte başlıyoruz kızlar. Alev! Aman tanrım! Umarız bu işe yaramıştır. Evet, olsa iyi olur. Yüzüm! Bam! Leziz görünüyor. Afiyet olsun kızlar. Peki sizce buna değdi mi? Evet, kesinlikle buna değdi. Nom nom. Hey arkadaşlar, neler varmış bakalım burada? Ne yazık ki Rina'nın sadece bir tane cılız şekeri var ve bir kolası. Öte yandan Hayley, kraliyet ailesi gibi yaşıyor. Harika. Nereden başlayacak? Cupcake için her zaman biraz pembe marshmallow kullanılabilir. Çok tatlı. Nom. Ne kadar da lezzetli. Rina, bak. Rina ararken Hayley kolayı aşırıyor. Sallayıp yerine geri koyuyor. Şimdi Rina artık kek yiyebilir mi? Hayır.
Pekala, her neyse. Ah, hayır. Her yer yapış yapış. Hayley. Ah, zavallı Rina. Bir dakika. Bu da ne? Bu harika. Bu bir portal. Bu çılgınlık. Ve Rina'ya bir fikir veriyor. Sadece biraz kola bu yapışkanlığı gerçeğe dönüştürebilir. Çok havalı. Sonraki adım portal zamanı. Rina birini elinin içine sokar ve diğerini dışarı çıkarır. Vay vay vay. Ah Hayley. Dokun dokun dokun. Bunu kim yaptı? Çok tuhaf. Pekala Rina, doğal davran. Ve ellerinin bir portalda olduğunu belli etme. Ha? Ne? Hayley buna bir son vermeli. Pembe slime. Ah! Bu kesinlikle planlandığı gibi gitmedi. Çok iğrenç. Ah! Artık o keki unut. 2 numarayı dene. Pekala. Rina bu sefer anladı. <laughs> Ah, yeter bu kadar. Cupcake'ler geliyor. Aman tanrım. Rina! Kızgın pembe cupcake'lerin saldırısı. Güzel iş çıkardın Hayley. Ama şimdi ne olacak? Ah. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.